لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب من خلقي وبالعصيان تأتيني فما قولي له لما، فما قولي له لما، فما قولي له لما يعاتبني ويقصيني.
Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde günlerce, haftalarca duman tütmüyordu. Sıcak yemek pişmiyordu. İlle sıcak yemek yapacaksın demiyordu Muhammed Aleyhisselam. Mütevazi bir evdi. Evinde onların hak ve hukukunu değerli kardeşlerim muhafaza ediyordu. Onlara isimleriyle sesleniyordu. Eşlerimize isimleriyle seslenmek veya onların sevdiği güzel tabirlerle seslenmek yüreklerini fetheder. Bundan dolayı Muhammed Aleyhisselam gibi bu güzel örneği, bu güzel vasfı almayı unutmayalım. Aynı Muhammed Aleyhisselam onlarla otururken bir kaptan su içtiklerinde aynı kaptan su içiyordu. Örneğin eğer şu dudağı eşinin buraya değmişse bu değişik yerlere götürmüyordu. Dudağının değdiği yere götürüyordu Muhammed Aleyhisselam. Bir kemik eğer kemik eşi tarafından ısırılıp da affedersiniz eğer yeniyorsa o dişinin değdiği bölüme, eşinin dişinin değdiği o bölüme dişlerini getiriyor, o kemiği oradan öyle ısırıyordu. Ya Allah! Nasıl bir sevgi, nasıl bir muhabbet, şu kadına verdiği değer, şu eşine duyduğu sevgi, muhabbet. Böyle bir eş bu Muhammed Aleyhisselam'ı sevmez mi? İçtiği bardakta dudağının değdiği, dişinin değdiği yere dişini değdiriyor ve dudağını değdiriyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an okumak istediğinde uzanıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemizin dizinin üzerine kafasını koyuyor, Kur'an okuyordu. Allah Resulü dizinin üzerine başını koyuyordu, saçını taratıyordu. Böyle bir sevgiyi eşi tatmışsa size sorayım, bu sevgi nasıl bir sevgi? Ya Allah! Allah'ım bizi Muhammed Aleyhisselam'ın sevgisiyle, sünnetiyle tanıştır ya Rabbi.
أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب من خلقي وبالعصيان تأتيني فما قولي له لما، فما قولي له لما لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب.
İşte evinin içerisinde eşiyle olan münasebeti değerli kardeşlerim bu kadar mı güzel mi güzeldir. Şöyle diyordu. Ed-dünya kulluha meta' ve hayrun meta'ud dünya zavcetu saliha. Dünyanın tümü eğlencedir. Dünyanın tümü geçicidir, eğlencedir. Maldır, geçicidir. En hayırlı eğlence ise saliha bir zevcedir. Bunu duyan Ayşe annemiz ne hisseder? Bütün zevcelerini düşünün, ne hisseder?
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب من خلقي وبالعصيان تأتيني، فما قولي له لما، فما قولي له لما، فما قولي له لما يعاتبني ويقصيني. قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب من خلقي وبالعصيان تأتي.